Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, serbest piyasadan kurla ilgili gelen bir takım kötü sinyaller var. İşte burada kapalı çarşıdan gelen bu sinyallerin ne olduğunu size anlatacağım. Buradan hem hane halkına hem firmalara ve en önemlisi an itibariyle ekonomi yönetimini elinde bulunduranlara sesleneceğiz. Buradan gelen sinyaller pek hayra alamet değil diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, yüzyıllardır tarihi yarımada dediğimiz İstanbul'un bu Eminönü, Sirkeci, Kapalı Çarşı'nın bulunduğu bu Beyazıt tarafları daima mal ticaretinde ve finansta önemli bir yer tutmuştur. İşte Tahtakale ya da Kapalı Çarşı olarak bildiğimiz bu noktada oluşan fiyatlar aslında hayatın içinden gelen en önemli fiyatlardır. Şimdi kapalı çarşı diyeceğim bu serbest piyasa kur fiyatının önemi nedir dediğimde şöyle notlar aldım. Birincisi şu, az önce de dediğim gibi yüzyıllardır mal ticaretinin içinde olduğu için en gerçekçi fiyatlar buradan çıkar arkadaşlar. Yani bir kumaş fiyatı da alacaksanız, işte bir bakır fiyatı da alacaksanız işlenmiş ya da dolar T L, euro T L'nin fiyatını da alacaksanız mal ticaretinin içinde ticaret yapan insanların oluşturduğu fiyatlar olduğu için gerçekten e, önemlidir ve hakikaten objektif, nesnel fiyatlardır. Şimdi işler kötü gittiğinde, e, dolar kıtlığı ayyuka çıktığında siz buraya kara borsa diyemezsiniz. Sizin çıkarlarınıza, yöneticilerin çıkarlarına uymadığı zaman buradaki oluşumlara hep kara borsa denilmiş. Hayır, bu iktisadın gerçeği. Siz iktisadı yanlış yönetirseniz haliyle oradaki fiyatlar sizin yönetiminizi ya da arzu ettiğiniz fiyatlarda durmaz. Hayatın gerçeğine doğru hareket eder. Dolayısıyla burada bu fiyatlara kara borsa ileride diyemezsiniz. Ve dost daima acı söyler. İşte bu piyasalarda aslında kafasını çalıştıranlar için e, dost niteliğinde piyasalardır ve her zaman doğruyu söylerler değerli arkadaşlarım. Şimdi önemli konu şu: kapalı çarşıda yükselecek bir kur nereye kadar gider biliyor musunuz? Bir finansal paniğe kadar gider değerli arkadaşlarım. Ee, bir panik diyoruz. Mal ticaretini, senetleri, nakdi, her tür aklınıza gelen, başta İstanbul'da olmak üzere ve daha sonra Ankara'ya, İzmir'e, işte Adana'ya yayılacak ticari ilişkileri etkiler, mahveder değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bizim kapalı çarşıda bir paniğin çıkmasına ya da bir panik patikasına girilmiş olmasına müsaade etmememiz gerekiyor arkadaşlarım.
Kapalı çarşıda artan kur efektif talebi, e, yani nakit dolar ya da euro talebi demektir ki bu da güvensizliğin ekonomide arttığı anlamına gelir değerli arkadaşlarım. Çarşı ve banka arasındaki makasın açılmaması gereklidir. Eğer bir kriz, yani zaten krizin içindeyiz ama yirmi üzeri sert hareketler e, görecek olursak burada yöneticileri uyarıyorum. Bakın, gelecek potansiyel kur krizi bankalar arasındaki piyasadan gelmeyecek. Yani hani o domino taşları devrilir ya, o ilk taş bankacılık sisteminde devrilmeyecek. Lütfen buna çok dikkat edin. Bakın bu çıkarım bence hani ilme değer veren, piyasayı birazcık koklayan insanlar için oldukça önemli bir çıkarımdır. Diyorum ki, diyorum ki yirminin üstünde sert hareketler görmeye başlarsak bunun başlangıç noktası bankacılık sistemi değil, kapalı çarşı olacak. Dolayısıyla eğer bir kriz bekliyorsanız bu krizi kıymetli arkadaşlarım kurda kapalı çarşıdan bekleyin. Hükümete de bu yönlü sesleniyorum. Esas kriz kapalı çarşıdan gelecek. Neden böyle bir çıkarıma ulaştık? Bakın, son iki yılda bankacılık üzerine ve finansal sistemimizin üzerine yüzlerce talimat geldi. Ve bunların karakteristiği nedir, amacı nedir dediğimizde doları ülkede tutmak, dolara olan talebi kesmek oldu. Ancak tabii ki e, defalarca anlattık burada. Hem ben anlattım hem Remzi abiyle beraber anlattık. Dış açık veren bir ülkede doları ülkede tutmak imkansızdır arkadaşlar. Dış açıktan kastımız ne? Eğer sizin ithalatınız ihracatınızdan fazlaysa ne olur? Eksi yüz on milyar dolar sırf Kasım ayında mal dengesinde eksi verirsiniz ve bu nedenle de e, doları ülkede içeride finansal sistemin gırtlağını sıkarak getirdiğiniz düzenlemelere rağmen tutamazsınız. Hatta neye karşı tutamazsınız? Rusya'dan getirdiğiniz dolarlara, Körfez'den getirdiğiniz dolarlara, Rusya'ya yapacağınız enerji ödemelerinin bir şekilde ertelenmesi pahasına bile siz burada doları tutamazsınız. Şimdi esas konuya gelelim. Diyoruz ki serbest piyasadan gelen sinyaller kötü. Son zamanlarda net olarak şunu görüyoruz. Bakın az önce de aktardım. Dış açığın yüz on milyar doları geçmesi. Bu bir. Bizim en büyük dolar kıtlığı yaşamamızdaki sebep. İki.
Ee, İmamoğlu davası ile önümüzdeki dönemde seçimlerin sert geçeceği düşüncesiyle bakın efektife yani nakde bir talebin arttığını görüyoruz arkadaşlar. Ve üçüncüsü, kuru tutan, bugüne kadar tutmaya çalışan ama yüksek bedellerle, halka zam ve vergiyle kuru on sekizlerde tutmaya çalışan kur korumalı mevduat barajının her gün çatladığını görüyoruz. Bakın bu verileri yan yana koyduğumuz zaman neden serbest piyasada başlayacak bir krizle karşılaşacağız bunu göreceğiz. Diyorum ki kur korumalı çatlıyor. Nereden çatlıyor? Bunu ben kendim uydurmuyorum. Dönüp B D D K'dan aldığımız verilere baktığımızda önceki hafta bir trilyon dört yüz on altı milyarlık bir K K M bakiyem var. Bu hafta bir trilyon üç yüz yetmiş milyarlık bir K K M bakiyem var. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? Aradaki fark kırk altı milyar lira. Ve dönüyorum, dönüyorum. Yine resmi rakamlardan gidiyoruz. Bakın resmi rakamlara göre döviz mevduatları yüz doksan bir milyardan yüz doksan dört milyar dolara çıkmış. Yurt içi yerleşiklerden bahsediyorum. Yani vatandaştan bahsediyorum. K K M'den aşağı yukarı kaçan para kadar döviz hesaplarına para dönüyor arkadaşlar. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Ve kapalı çarşıya dönüp baktığımda dolar kuru ayın on üçünde on dokuzu geçtiğini görüyorum. on dokuz on iki oluyor arkadaşlar. Dönüyorum bankalar arasında ne kadar? Bankalar arasında on sekiz yetmiş yedi. Şimdi girişte de söylediğim gibi kapalı çarşıda kurun farklı olması, bankacılık sisteminden daha da uzaklaşıyor olması hayra alamet değil. Neden değil dediğimde bakın bir, bu durum bankacılık sisteminden temin edilemeyen bir dolar talebinden olabilir. Bankacılık sisteminden ha deyince doları çekemiyorsunuz arkadaşlar. O hızla mal, e, ticaretine uygun, onunla senkronize olmuş bir dolar akımı oluşmuyor. Şu an bankacılık sistemi üzerinde öyle büyük cendereler var ki müşteri, e, dolara kaymasın, dolara talep yaratılmasın da ne oluyorsa olsun şeklinde düzenlemeler var. İkincisi, doları güven eksikliğine bağlı olarak fiziki olarak isteyenlerin talebinin arttığını söyledik. Bakın bu çok önemli bir güdü. Ve üçüncüsü de az önce dediğim gibi bu sıkı bankacılık prosedürlerini atlatmak isteyen bir talep de karşımızda var.
Peki burada kapalı çarşıya talep geldikçe bu işin sonunda burada kur arttıkça ne olacak dediğimizde söyledim. Korku. Bakın korku da derece derecedir. Aynen hava sıcaklığı derecesi. on sekiz gayet güzeldir. on dokuz, yirmi bir, yirmi iki böyle bahar aylarındaki gibi. Sonra yirmi beşin üstüne çıkarsınız. otuz, otuz beş, kırklar, kırk beşler. Artık canınız yanar, bayılmak üzere olursunuz. Serbest piyasadaki algı da bu şekildedir arkadaşlar. Dolayısıyla burada kapalı çarşıya talep geldiği sürece yukarıda saydığım gerekçelerden dolayı değerli arkadaşlarım, burada korkunun, paniğin ve güvensizliğin dozu artacaktır. Ve unutmayın, serbest piyasada, hele bizim serbest piyasamızda dedikodunun transfer hızı inanın paranın transfer hızından daha fazladır. Bunu ben yöneticilerimiz için söylüyorum. Bankacılık sistemini cendere altında tutarak, oynatmayarak, e, orayı kontrol altında tutarak, kuru da kontrol altında tuttuğunuzu lütfen sanmayın. Bu çok büyük bir yanılgı olur sizler için. Rica ediyorum buna, e, bu tuzağa düşmeyin. Bankacılık sistemi içinde tutulamayan işlemler bir süre sonra dediğimiz gibi kapalı çarşıya da yüksek bir paniğe gidecek ortama zemin hazırlamaktadır diyoruz notlarımızda. Şimdi peki hani burada bir riski ortaya koyuyoruz. Bu riskten kaçınmak için ne yapmamız lazım? Yani çarşı ve banka arasındaki makasın açılmaması için ne yapacağız? Kısaca bir de bunlara değinelim. Bakın bir, kur korumalının getirisi, faizin getirisi tatmin edici değil. Son zamanlarda faizin arttığını görüyoruz. Çünkü e, dolarla kaldığı zaman mevduatlar bankada bir şekilde bu bankalara ceza geliyor. Lira cinsinden mevduatın artırılmasına dair önlemler alınıyor. Ve buna ilişkin de zaten liranın artması adına ne yapıyor? Bankalar faizi yukarıya çıkartıyor. Ancak bakın konjonktüre baktığımızda faizin artmasına rağmen hala enflasyonun altında olduğunu görüyoruz. İkincisi, burada hükümetin iki şey yapması gerekiyor. Bakın bunlardan birincisi şu: İvedilikle siyasi tansiyonu indirmesi gerekiyor. Yani özellikle İmamoğlu üzerine iki tane davadan yürünüyor. Bunlardan birincisi işte güya Y S K üyelerine ahmak dedi diye bir siyasi yasak getirme. İkincisi de nedir arkadaşlar? Güya İstanbul Belediyesi'nde terörle iltisaklı kişiler varmış diye bir soruşturmadan buraya kayyum atama. Bakın bunların aslında gerçek bir tabanı olmadığını sokaktaki çocuk bile biliyor. Lütfen kendi kendimizi kandırmayalım.
Yani siz bir takım gerçekleri kendinize göre uygun hale getirip halkı da buna inandırmaya çalışabilirsiniz. Bakın iktisatta da yönetim bunu yapıyor ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. Sizin siyasi gerçekleriniz A K P'ye hizmet edecek şekilde, iktisadi gerçekleriniz de A K P'ye hizmet edecek şekilde. Ama dönüp topluma baktığımız zaman toplum bunun böyle olmadığına inanıyor. Enflasyonun yüzde altmış olmadığına inanıyor. İmamoğlu'nun suçsuz olduğuna inanıyor. Dolayısıyla burada bir mücadeleye girdiğiniz zaman aslında İstanbul'u alarak A K P'nin kendisine seçimlerde hem büyük bir rant hem de Erdoğan'ın önüne çıkacak birini elimine etmek istediğini herkes biliyor. Ama siz bunda ısrar ettiğiniz zaman içerideki ve dışarıdaki yatırımcının güveni bitiyor size karşı. Ve ne oluyor? Bankacılık sisteminden de uzaklaşarak serbest piyasa dediğimiz kapalı çarşıda efektif talebinin hızla artacağı bir ortama doğru kapıyı açıyorsunuz. Ne yazık ki A K P yönetiminde özellikle son iki yıldır ben stratejik düşünce yeteneği göremiyorum. Affedin beni ama böyle. Genelde başınıza musibet geldikten sonra bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Oysa bakın İmamoğlu görevinde kalsa, İ B B başkanı olarak kalsa, onu aldığınızda karşınıza çıkacak iktisadi maliyet, inanın İmamoğlu'nu görevden almanızla A K P'ye yaratılacak faydadan kat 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 fazla olacak. A K P'ye seçim kaybettirecek bir kurda oynama, oynaklık karşınıza gelecek İmamoğlu'nu alarak. Ve bunun ilk başlangıç noktası serbest piyasadır diyorum. Dolayısıyla burada ben hep şuna inandım değerli arkadaşlarım. Bu gök kubbe yıkılırsa ben altında kalmam demiyorum. Bu devlet sisteminin ayakta kalması lazım. Burada A K P'li yönetici kardeşlerimizin hassas bir dengeyi gözetmesi lazım. İktisadi dengeleri bozmak üzereler. Ve bunun sinyallerini serbest piyasadan çok net görebiliyoruz. Geçmişte bunu ignore ettiler, görmek istemediler ama hep başımıza geldi değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla burada güven unsurunu zedeleyen her türlü davranış bizim başımıza iş açacaktır. Bakın bunu çok net söyleyeyim. Ve burada hükümetin yapması gereken birinci nokta güven tesisi ve bu davalardan vazgeçilmesi. İkincisi borsayı güçlendirmesi lazım arkadaşlar. Neden? Kurda e, bir yönelimi engelleme adına K K M'ye gitmiyor. Bakın K K M çatlıyor. Faize çok fazla gitmez. Altın birazcık hareketli ama onun sebebi de dediğimiz gibi Amerikan enflasyonu düşük geliyor. Altına genel bir talep oluyor ama bütün e, talebin altına gideceğini de öngöremeyiz. O zaman bizim borsada artan milyonlarca yatırımcıyı orada hayal kırıklığına uğratmamamız lazım. Ben gidip de varlık fonu gitsin, Koç Holding, Sabancı alsın, Türk Hava Yolu alsın demiyorum. Yanlış anlamayın.
Yani para sokun demiyorum hükümet tarafından borsaya. Ama borsa içindeki manipülasyonu bir kere kesinlikle bu alsatçı tayfayı yüksek miktarda yapan alsatçı tayfayı bir şekilde kontrol altına alın. İki, manipülasyonu önleyin ve e, burada değerli arkadaşlarım e, borsanın tekrardan bir alternatif olarak doğmasını sağlamamız gerekiyor. E, kura olacak bir hareketi önleme adına. Burada dedik işte alternatif adresi olarak Haziran'a kadar buranın tanınması, tanımlanması önemli. Ve dışarıya baktığımızda biraz önce birazcık girdim. Amerikan enflasyonu mesela bakın e, aylık bazda eksi sıfır nokta bir, yıllıkta yedi nokta birden altı buçuğa düştü ve dolar endeksinin de düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla hükümet burada siyasi gerginliği düşürür. Borsada milletin at oynatmasını engeller, ne bileyim işte açığa satışlarda oydu buydu, bu kurallarda daha düzgün işler yaparsa borsanın daha iyi bir performans sergilemesiyle, ben yüzde üç yüz beş yüz yapmasını kastetmiyorum. Vatandaşı tokatlamasınlar sadece, bunu söylüyorum. Burada biz dolar T L'yi kontrol altında tutarız diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. E tabi burada artık takdir hükümetin, e, hükümet e, bu dediğimiz reçeteye uyarsa ne ala. Uymazsa arkadaşlar ben krizin serbest piyasada ilk taşın orada devrileceğini ve daha sonra da e, mal e, ticareti yoluyla reel sektöre ve sonra da bankacılık sektörüne sıçrayacağını değerlendiriyorum. Allah tabii ki e, devletimizi, milletimizi korusun. Burada e, A K P'li e, yöneticilerimizden de biz e, bu hassas günlerde daha sorumlu, e, daha özenli davranışlar bekliyoruz. Umarız bizi duyarlar diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.